İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da Maltepe Başıbüyük Yaşam Merkezi temel atma töreninde vatandaşlara seslenen Belediye Başkanı Kılıç, söz verdiğimiz gibi Maltepe'nin çehresini değiştireceğiz. Maltepe'yi model ilçe yapacağız dedi.
Bugün burada daha önce Maltepe halkına söz verdiğimiz üzere, hoş geldiniz, bir yaşam merkezinin temelini atıyoruz. Başta sponsor olarak katkı sunan şirketlerimize, emeği geçen bütün birimdeki arkadaşlarıma, belediye meclis üyelerime, çalışma ekibime çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü sosyal demokrat belediyeciliğin gereği olan bir yapı birazdan temeli atılacak. Amacımız bu bölgede yaşayan insanlarımızın kendilerini çok rahat ifade edebilecekleri, kreşiyle, çok amaçlı salonlarıyla, otoparkıyla, restorantıyla bu bölgede yaşayan insanlarımızın yaşam koşullarını daha da kaliteleştiren, daha da saygın bir yere taşıyan bir çalışma. Ümit ediyorum bu mahallemize uğur getirir. En kısa zamanda bugün temelini atıyoruz. En kısa zamanda da tamamlayarak açılışını yapacağız ve çocuklarımızın burada eğitim görmesinin altyapısı oluşturulacak ve mahallede yaşayan kadınlarımızın, gençlerimizin, arkadaşlarımızın, mahalle sakinlerimizin de burada bir araya gelerek hem birbirlerini daha yakından tanıma hem de alacakları hizmetle, özellikle de kadınların alacakları hizmetle burada farklı bir yaşam koşulu oluşturmayı düşünüyoruz. Kreşin en temel özelliği akşam yatılı bölümünün de olması. Bu bölge için çok önemli bir model olacak burada. Yani akşam geldiniz, eşinizle bir yere gideceksiniz, yemeğe gideceksiniz, toplantıya gideceksiniz, düğüne gideceksiniz. Çocuğunuzu bırakacak yeriniz yok. Anne baba başka mahallede oturuyor. Götürüp kreşe bırakıyorsunuz. Orada uzman eğitimciler gözetiminde çocuk gece 11'e kadar, 12'ye kadar kalabilir, uyuyabilir. Hatta sabaha kadar orada konaklayabilir. Ertesi gün de çocuğunuzu alabilirsiniz. Artık böyle metropol kentlerde, özellikle İstanbul gibi büyük kentlerde bu tür hizmetlere de ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Sadece sabahlar değil, akşamları da buna ihtiyaç duyulduğunu düşünüyorum. Bu nedenle bu çalışmanın ilk basamağı, ilk adımı inşallah ısrarla ve inatla takip ederiz. En kısa zamanda da açılışını yaparız. Hepinize hayırlı olsun. Emeği geçen arkadaşlarıma tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet değerli izleyenler.